Evet, şimdi daha önce hiç çekmediğimiz tarzda bir bölümümüz olacak. Bölümümüzün ismi şu: Gençlerin Tepkisi Yabancı Diller.
Aa, yeni bir bölüm mü?
Evet. Gençlerin Tepkisi Yabancı Diller diye bir bölümümüz olacak.
Ay.
Ne oldu?
İstemiyorum.
Niye?
Ben yabancı dil sevmem.
Gençlerin tepkisi...
Bir sucuk mu alsak giderken?
Sucuk mu?
Ha. Kar yağıyor ya.
Evet, cızbız.
Aynen.
Size beş farklı yabancı dilden cümleler buldum. İlk önce bu cümleleri okumaya çalışacaksınız. Daha sonra bu cümlelerin hangi dile ait olduğunu bulmaya çalışacaksınız. En sonunda da size üç tane şık vereceğim ve bu cümlenin anlamının hangi şıkta olduğunu yine bulmaya çalışacaksınız.
Suka bliye.
Suka bliya.
Davay. İdiota. En, en çok duyduğumuz şey.
Evet, sıra sıra okuyorsunuz.
Hayde yarane, idemo u školu.
<laughs> Bu cümleleri özellikle mi seçtin?
Abi, Evet, okuyabilirsin.
Yani rastgele mi seçtin?
Bu ne ya?
Hayde yarane, yarani, aydimo, you.
Hayde.
Gidelim hay.
Hade, harane, idemo, usokulu.
Bir kere arada virgül var. Yani hade arane.
Ha, ha,
idemo devam etmen gerekiyor.
Haydi yarane idemo skolo.
Hayde yarane idemo sokulu.
Bu yarane dikkatli oku.
Yarane diyorsun.
Tek R'ydi abi.
<laughs>
Hajde jarane idemo skolo.
Bayağı yazıldığı gibi okudum şu anda.
Ben Almanca mezunuyum. Her şey yazıldığı gibi okurum.
Nece abi bu?
Abi bu Allah Allah, hiçbir fikrim yok biliyor musun ya? Yani resmen atmak zorundayım. Mesela sence nece ya bu?
Bu böyle kuzey dili falan abi. Böyle Böyle hakşicar falan diye konuşanlar.
Danimarka. Aynen.
Böyle hakşicar idemu kol falan diye.
Çok Finlandiyaca. Danmark.
Baş harfini söyle bakayım. Kopya yok.
Hacı bu Çekçe.
Çekçe mi?
Hmm, ya da Slovakça. Ya da Sırpça. Ya da Boşnakça.
Evet.
Boşnakça değil mi?
Boşnakça.
Boşnakça, evet.
Doğru bildim. Bu dil Boşnakça idi.
Evet.
Abi.
Ah be.
Ah bir dilin ucundaydı.
Hayır, Boşnak arkadaşım var Cem. Cem'e selam söylüyorum buradan.
B baş harfi B.
B ile ülke gelmiyor ki aklıma.
A şıkkı hadi yaren çekime geç kaldım. B şıkkı dostum okula gidelim. C şıkkı yapraklar sonbaharda dökülüyordu.
Haydi Yaren çekime geç kaldın.
Niye?
Hajde'den haydi diye olduğunu düşündüm. Jarane bilmiyorum, Yaren'e yakın geldi yani.
Hadi, dostum okula gidelim bro.
Dostum okula gidelim. Şkolu çünkü dost e, okul.
Abi şkola okul demek çünkü.
Dostum okula gidelim. Son karar.
Hadi dostum okula gidelim. Yeşil yansın şu an bir şey.
Son şıkkı bir daha söylesene.
Oğlum şkulo dedik, okul dedik.
Yapraklar- Yapraklar sonbaharda dökülüyordu.
Kesin bu çıktı.
Hadi dostum okula gidelim.
Tamam neyse B diyoruz.
Haydi mi? Haydi Yaren. Dostum okula gidelim.
B sanırım yani.
Dostum okula gidelim.
Evet.
Bravo! Evet, doğru cevap. Doğru cevap. Dostum okula gidelim tabii ki de doğru cevap.
Ne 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 ne.
Aşağıya kaydı.
Şkula'dan çözdüm. Şkul, skul.
Aa.
Ya kalk git şuradan Allah aşkına ya.
Aferin lan.
Aidons les chiens pendant les temps froids.
Lesli mesli bu. Ha, okumam gerekiyor değil mi?
Lesli mesli evet. Hızlı okuyorsun seri.
Adore le ch- chan pen, penda le temps froid.
I dans les chiens pendant le temps froid.
Evet, ne diyor?
Fransızca.
Fransızca.
Okuyayım mı?
Okuyun.
Şimdi. Aidons les chiens pendant le temps froid.
Aidons les chines pendant les temps froides.
O les diye okumuyor. L falan diye okunuyordur.
Ha, öyle mi?
Aidons les chines pendant les temps froides.
Adon le pendant le temps froid.
Abi İtalyanca bu.
Le...
İtalyanca bu kanka.
Ne bileyim abi.
İtalyanca.
İta- İtalya filanca yaşa.
Söylüyorum. Fransızca abi.
Ne Fransızca lan bunun? Nasıl ya?
Dinlet bakayım, ben taklit etmeye çalışacağım.
Aidons les chiens pendant les temps froids.
Aidons les chiens pendant le froide. Bu kadar.
Yani
Bak görüyor musun Fransızca öğrenmek ne kadar kolay yani.
Donu, donu, donunuzu çoğul çünkü don.
Hangisi doğru?
Şaka. <laughs> Je suis parler français abi lütfen, ben Fransızca konuşabiliyorum abi. Je m'appelle Can yani. Bonjour.
Bitti ama.
Bu kadar.
Soğuk havalarda köpeklere yardım edelim.
Tamam.
Sıcak havalarda kedilere yardım edelim. Havalar güzel olunca denize girelim.
Bunlar senin bulduğun şıklar değil mi?
Soğuk havalarda olan.
Soğuk havalarda köpeklere yardım edelim var. Bir de sıcak havalarda kedilere yardım.
Soğuk havalar.
Bir de sıcak havalarda kedilere yardım edelim.
Tamam A diyorum.
Kedi olan var bir de ama.
Tamam ben köpekliği seçiyorum.
Niye?
Çünkü Thames Freude. Sıcaklık Thames, Freude de soğuğu bir anımsattı bana. O yüzden öyle dedim.
Doğru.
Çık git buradan.
Soğuk havalarda bence. Fro'dan Frozen falan diye düşündüm. Ne bileyim ben.
Kedi diyoruz.
Le chien. Le chien. Le...
Kedi kedi.
Ama bak le diyor. Bak do, re, mi, fa, la, li, le, lo.
Ve tabii ki de yanlış cevap köpek olacaktı.
Ben var ya köpekteydim. Ben köpekteydim.
Ya o zaman söyleseydin abi.
Sen kedi ettin beni.
A şıkkı. Sonunda Le temps froidi var. E abi Latince, ben de İspanyolca biliyorum.
Havalar güzel olunca
Bir kere kedi şa e, soğuk havalarda köpeklere yardım ederim.
A şıkkı diyorsun. Can.
Ben C şıkkı diyorum abi.
Sen havalar güzel olunca denize gidiyorsun diyorsun.
Aynen.
Sen şu an canın istediği için büyük
<laughs>
C, havalar güzel olduğu zaman kedileri sevelim miydi? Ben aralarından doğru seçeneği seçmek istiyorum ya bu saçmalık arasından. A şıkkı diyorum. Ya ben biliyorum zaten Fransızca ya. Sana burada ayak yapıyorum. Oğlum benim Fransız kız arkadaşım vardı. Hatırlamıyor musun? <laughs>
Grundstücksverkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung.
Bir de ben de of. Küçülmüyor arkadaşım. <laughs> Evet. <clears throat>
Haha Almanca.
Tamam.
Has.
Abi bu ne bu küfür müfür?
Grundstückswerke. Bu ne lan?
Uf, bayılıyorum Almanca ya. Yani böyle böyle bir dil yani hani. Vurgusuyla her şeyle abicim yani ifade etme yollarından bir tanesi bu da kendim.
Tamam. <clears throat> Okuyorum. Almanca bu.
Grundstücksver...
Dur ben deneyeceğim.
Nereyi deneyeceksin? Ne yazmış bu?
Vallahi deneyeceğim, dur.
Klavyeye basılı tutmuş herif bütün tuşlara.
<laughs> Random kelime. <laughs> Grundstücksverkehrsgenehmigungszustandigkeitsübertragungsverordnung.
Yani. Ee, ya ne bileyim ya.
Köhgönömigon süstan gih kiçsübo sübo sübo süber.
Gene mi gün zustang ding. Zustang.
Du bist mein Lokomotiven diye bir şey biliyorum ben mesela. Sence ne anlama geliyor?
Crash Genahimi Gun. <laughs> Biraz dua, dua gibi oldu. Dua gibi oldu bir an.
Kanka. Hayır oğlum seninki biraz kriz geçiren imam ya. Grunç.
Gungzustang diye diye geht's bir oku bakayım onu neymiş?
Grundstücksverkehrsgenehmigung Zuständigkeit Übertragungsverordnung.
Vay.
Ben Almanca mezunuyum üniversitede.
Zor.
Grundstücksverkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung.
Oh ya.
Abi işte.
Gerçekten ya.
Gerçekten şey.
Ne kadar rahatlatıcı ya.
Yani. Ee, anlamlarını okuyorum.
Söyleyeyim mi?
Ne?
Eşhedü en la ilahe illallah. Çünkü son nefesini veriyorsun.
A şıkkı araç ruhsatname sorumluluğu devretme mi demek? B şıkkı sinüzit mi demek? C şıkkı etiketleme teftiş görevi nakil yasası mı demek?
Ne bir daha?
Ferker trafik demekti sanki. Araç.
C.
Sonuncusu bence.
Etiketleme teftiş görevi nakil yasası.
Evet. Evet.
Son kararınız.
Yeah.
Son kararımız.
Etiketleme ya. C şıkkı.
Sinüzit.
Kesin sinüzittir.
Sinüzit mi?
Evet.
Yanlış.
<laughs> Araç ruhsatname.
Evet.
Tamam.
Araç ruhsatname.
Abi doğru, Grundig diyor ya. Bu buzdolabından yola çıkabilirdik abi.
<laughs> Sinüzit.
Sinüzit diyorsun.
Evet.
Ve yanlış biliyorsun.
Şaka şaka, tamam C.
Yine yanlış biliyorsun.
A. <laughs> A'ymış tamam.
Zor biraz.
Nasıl mantıklı yaklaşabilirim ben buna ya? Abi bu bence şey C ya.
Dedin ve bilemedin.
Hayır ya, A olamaz.
Bilemedin.
İçinde ato falan geçmesi lazım A diyorsan.
Abi, Araç ruhsatname sorumluluğu devretme.
E nerede araba falan yazmıyor burada.
Üç, İki.
Şey neyse yok. İyi tamam ya. Ben, ben gidiyorum.
Tamam.
Я хочу намного больше раздел ужасов.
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 Ya hacı. Na
Ya hacı diyor. Na.
Na mongo.
Namongo больше раздел ужасов. Ha bak Uj- Uyalsov var sonunda, Yugoslavyaca bu.
Evet.
Evet.
Uj, ujan, ujan, uyano, uyasov, uyajno, uyasov.
Nece?
Rusça ya da Bulgaristan'da konuşulan dil.
Çince, Çince, Japonca tarzı bir şey işte, karışık.
Çince, Japonca.
Çince, Çince.
Diyorsun değil.
Rusça mı?
Aynen.
Ama Rus alfabesiyle yazmamışsın.
Ya, Latince'ye işte.
Kiril alfabesiyle.
Ne, ne
Nereden anlayayım ben?
Намного больше раздел ужасов. <laughs> Hiç kasmadım.
Ama bir şey diyeyim çünkü bunun teyzesi de Ukraynalı abi.
Yengem Ukrayna.
Yengesi Ukraynalı.
Evet.
Babası da Fransız.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
seksen.
Evet.
Ya hacı bolca yemek koy tabağa.
Geç.
A neydi?
Ya hacı bolca yemek koy tabağa. Ya hacı.
<laughs> Bu senin yaratıcılığın oldu. Kendi kendini kattığınız cevap. Yani yanlış cevap. Geç. B neydi?
B şıkkı işgüzar ve geveze insanlara dikkat edin. C şıkkı daha çok korku bölümü istiyorum.
D mi C mi? C mi D? D, D yok değil mi?
D yok abi maalesef.
Ha.
Şimdi şöyle bir şey var ya hacı diye düşüneceğim ama düşünmüyorum. Sen orada kesin gene başlarda baş e, ya hacı ya bizi kandırıyorsun bence.
İşgüzar ve bolca insan.
Evet.
Hangisi?
B.
B.
İşgüzar ve geveze insanlara dikkat edin. Son kararınız mı?
Bunu yanlış bilen yoktur ya.
Son kararınız.
Hiç hiç ileri gidemedim.
C çıkacak. Neyse B.
B.
C çıkacak.
Yemekle ilgili olan neydi?
Ya hacı bolca yemek koy tabağa.
Evet bu. <laughs> Galiba bu evet.
Hayır.
Ne?
Dalgasını koydum ben.
Abi ya hacı tabii ki de.
Geveze ve iş, işgüzar insanlara dikkat edin.
Bu da bayağı hacı diyor yani. Bana başkasını itiraz edemezsin yani.
İkinizin de bilememesi enteresan.
Nasıl lan hacı oğlum bu?
Ay, direkt Google Translate mi yaptın sen?
Daha çok korku bölümü istiyorum.
Yalan oğlum bu.
Nasıl ya?
Hacı abi burada hacı diyor. Ya hacı diyor bildiğin.
B şıkkı diyorum. İşgüzar ve geveze insanlara dikkat edin.
Abi hayır. Daha çok korku bölümü istiyorum olacaktı.
Daha çok korku bölümü istiyorum.
Öyle mi? Nasıl? Öyle mi? Kaydımız var.
<laughs> Hayır. Nereden anladın diye sor.
Nereden anladın yani?
Bolşe.
Ne demek?
Çok demek.
Bol şeyden daha çok korku bölümü istiyorum diyorum yani. Neden bolca gibi geldi.
Öyle mi?
Evet onu diyorum.
Maalesef doğru cevap. Ya yalnız bir şey söyleyeyim, bayağı iyi gidiyorsun ha.
Abi canımı sıkıyorsun bana böyle şeyler başarısızlığa uğratarak ama ya. Tamam neyse.
Si dovrebbe mangiare la torta per una vita sana.
Si. Si diye okunuyor orası.
Evet.
Si dovrebbe mangiare la torta per una vita sana. Ah, sì, Sì, sì.
sana.
Si dovrebbe mangiare la torta per una vita sana.
Rusçadan çıkamıyor abi. Rus, Rusçadan çıkamadı.
Mangiare la torta per una vita sana.
Mert sen de oku abi.
Allah Allah. Si dovrebbe mangiare la torta eh, per una vita ta, tortaya kesin eminim.
Çok kötüydü. Neyse tamam abi tamam.
Tortaya kesin.
Si dovrebbe man- mangiare la torta per una vita sana.
Nece?
İtalyanca.
Doğru.
Bu ya İspanyolca ya da İtalyanca diye düşünüyorum.
İşte şey İspanyolca.
Hayır abi olur mu?
Ney?
İtalyanca.
İşte İtalyanca.
Yani <laughs> işte.
Benim oğlum benim İtalyan kız arkadaşım da vardı. Ben bunların hepsini biliyorum yani.
O zaman şıkları okuyorum. Sağlıklı bir hayat için pasta yiyin. Ne?
Yok, evet bir şey yapmadım abi.
Değiştirdiniz mi?
Hayır hayır, hala duruyor.
Hayır, hayır.
A şıkkı. Sağlıklı bir hayat için pasta yiyin. B şıkkı turta yiye yiye göbeğim şişti. C şıkkı adam mangırları cebe indirdi.
Bence C değil de.
Ama bak mangır Mangiare.
Sana güvenmeyeceğim Burak.
Yani söyleyeyim mi dedim yani? Mangaria.
Man, o bir kere yemek yemek. Manj. Manjeri.
Oğlum bunun bunun amcası Latin lan.
Halam- Turta. Turta yiye yiye şey oldum.
Göbeğim şişti.
Göbeğim şişti.
Can.
Ben de onu dedim zaten.
Tamam mı dedim?
Evet.
İkiniz de yanlış. Sağlıklı bir hayat için pasta yiyin.
Turta B. Aslında içim A diyor ama B.
Turta yiye yiye göbeğim şişti diyorsun ve yanlış biliyorsun.
A değil mi?
Turta yiye yiye göbeğim şişsin ya.
Niye? Nereden çıkardın?
La torta ya.
Ha, pastalı.
A.
A.
Vita sana. Evet, bu bu. A.
Doğru. Nereden bildin ya?
Çünkü vita sana şey demek. Sağlıklı hayat demek.
Torta torta diyor.
Nasıl anladın?
Turtanın torta olduğunu biliyoruz yani, değil mi?
Bak A şıkkı sağlık...
Tamam, A şıkkı diyorum. Cevap A şıkkı.
Bir saniye. B şıkkı turta yiye yiye göbeğim şişti.
<laughs> Tamam, A şıkkı ya.
Ama turta B'de.
Ha ha ha. Tamam, B o zaman.
A şıkkı olacak.
Hayır, git A şıkkı dedim sana ben. Ben sana üç kere A şıkkı dedikten sonra senin rolün o değil ya. Senin rolün bana emin misin diye sormak. Okey, okey yani.
Aha. Yani pek de yine yakınlaşamadın abi maalesef.
Tabii.
Okuma konusunda bir sıkıntım var.
Ya ne demek okuma konusunda bir sıkıntım var ya? Çince bildim biliyor musun benim?
Ya yürü git.
Vallahi.
Kız arkadaşım var şimdi.
Evet. <laughs>
Ya bir dahakine Brezilyanca da koyar mısın abi?
Öğrendik. Abi
Brezilyanca koy. Ya da Amerikanca da koyabilirsin abi.
Amerikanca mı?
Amerikancayı koy.
Kanadaca.
Kanadacayı biliyoruz hepimiz zaten. Onu okuruz da Amerikanca ile
Biliyoruz.
Ya nereye düştüm ben bilmiyorum.
Brezilyancayı koyabilirsin abi.
Yani sevdim bence, böyle arada yarışmalar yapalım mı ya? Tatlı oluyor.
Bence fena değildin bu arada ama yani.
Teşekkür ediyorum. Bence de fena değil.
Ee, ne söylemek istersin Yaren? Ee, kapat onu, kapat.
Ben onlarla fotoğraf çekileceğim.
Kapat onu. Bir bölümümüzü bitirelim mi sen?
Bitirelim.
Çocuk gibi bu kız niye kaçınsız biliyor. Ee, evet. Bölüm hakkında bir şey...
Kıymetlim ben bir.
<laughs> Ne biçim çekti lan?
Bölüm hakkında...
Ya, ya sen de canım diyebiliyoruz, o kadar da değil ya.
De.
Du bist mein Lokomotiven. <laughs>
Oo, Güney Afrikanca da güzel. Aynen.
Avrupanca.
Avrupanca Abi Avrupanca'nın ama bak Avrupanca şey Güney Yarımküre'de kalıyor ya, o güzel olmuyor.
Avustralyanca konuşalım <laughs> o zaman.
Dilleri bozuluyor.
Ha, onu düşünmedim ben.
Onu düşün.
Doğru doğru.
Bir dahakine düşün abi lütfen.
Tamam. Tamam, bir dahakine.
Yapmayın abi böyle şey.
Okey, bitti bölüm.
Evet.
Kapatacağım şimdi.
Kapatabilirsin.
Ne yapalım?
Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Yeni bölümde.
Kendinize dikkat edin.
Yok.
Lütfen.